Dünyanın ekonomik ve siyasi ağırlık merkezi Asya'ya kayıyor.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, AK Parti Ankara İl Başkanlığı'nın Antalya'daki kampında yaptığı konuşmada Asya vurgusu yaptı. Batı bloğunun görülmemiş bölünmeler yaşadığını belirten Çavuşoğlu, siyaset ve ekonominin ağırlığının Asya'ya kaydığını vurguladı.
Salgınla birlikte dönüşüm daha da hızlandı. Dünyanın ekonomik ve siyasi ağırlık merkezi Asya'ya kayıyor. Bazılarına göre senede yüz kırk kilometre hızla bu ağırlık batıdan doğuya kayıyor. Yeniden Asya girişimlerimiz, arabuluculuk alanındaki öncü rolümüz hep bu anlayış doğrultusunda attığımız adımlar. Yeniden Asya. Bazen diyoruz ki neden yeniden Asya diyorsunuz Sayın Bakanım? Biz ilk defa Asya'da bulunuyoruz ki bizim köklerimiz orada. O nedenle bütüncül bir anlayışla Asya'ya tekrar dönmemiz gerekiyor.
Çavuşoğlu, benzer bir siyasi dönüşümün Afrika kıtasında da yaşandığını belirtti. Rusya ve Türkiye'nin Afrika'da artan etkinliğine dikkati çekti.
Avrasya kıtasında da rekabetin giderek arttığını görüyoruz. Bizi de Afrika'daki bu nüfusumuz, etkinliğimiz sayesinde rakip olarak gören, buradaki etkinliğimizi azaltmak isteyen ülkeler ise tam tersine son zamanlarda ikili istişarelerimize Afrika'yı da et, e, ekleyelim demeye başladılar. Bunların başında da Fransa geliyor. Yani Türkiye'nin de Afrika'da önemli bir aktör olduğu seven sevmeyen herkes tarafından kabul edilmeye başladı.
Kazakistan'daki gelişmeleri de değerlendiren Bakan Çavuşoğlu, Kazakistan'ın istikrarı için her türlü desteğe hazırız mesajı verdi.
Türk dünyasının geleceği bizim derdimizdir. Sayın Cumhurbaşkanımız, Türk Devletleri Teşkilatı'nın dönem başkanı olarak Kazakistan Cumhurbaşkanı başta olmak üzere üye ülkelerin devlet başkanlarıyla görüştüler. Ben de Dışişleri Bakanlarıyla görüştüm. Temennimiz bir an önce Kazakistan'ın istikrara, huzura, barışa kavuşması ve bunun için Türkiye olarak da, Türk Devletleri Teşkilatı olarak da her türlü desteği vereceğiz.